Şit Fassı beşinci Bölüm. Nübüvvet ve Velayet. Şit faslının bu bölümünde hak ile insanın birbirine aynı olmasıyla nübüvvet ve velayet bağlantısı üzerinde duracağız. Çünkü İbn Arabi velilik ve nebilik ilişkisini Şit aleyhisselam oğul olarak nasıl ki Adem'e yabancı değilse veli de peygambere aynı derecede yakındır şeklinde misallendirir. Cenab-ı Hakk'ın zatından gelen ikramlar ilahi tecelli yoluyla olur. Bu tecelli kime edildiyse onun kabiliyetine göredir. Tecelli kabiliyetin sureti olmuş olur. Yani ilahi tecelli müşahede edilmemiş, Hakk'ın aynasında kendi kabiliyetinin suretini müşahede etmiştir. Çünkü mutlak hak görülmez. Tecellide hak aynadır. Aynaya baktığımızda görüntümüze odaklandığımız için onu fark edemeyiz. Ayan-ı sabitelerimiz Hakk'ın zatının işlerindendir. Hak kendi zatına tecelli ettiğinden bizim de aynada müşahede edeceğimiz zatın işlerinden olan ayan-ı sabitemizdir. Hak değildir. Şit faslında hak aynamız olmuştur. Adem faslında ise insan ve alem Hakk'ın aynası olmuştu. Kulum bana nafilelerle yaklaşır. Nihayet ben onu severim. Kulumu sevince de adeta ben onun işiten kulağı, gören gözü, tutan eli ve yürüyen ayağı olurum. Bu kutsi hadis bir bakıma aynalık durumuna da işaret etmekte. Nafilelerle yaklaşan, çabalayan kulunu Allah severse ona ayna olmaktadır. İşler o kul için kolaylaşır, irfaniyet kazanır. Ben gizli bir hazineydim, bilinmekliğimi istedim hadisinde ise insan ve alem Cenab-ı Hakk'a aynı olmuştur. İbn Arabi, Cenab-ı Hakk'ın bu bilinmek istemesini bir bakıma alem aynasında kendini görmek istemesine bağlar. Burada hareket noktası bir şeyin kendini kendiliğiyle bilmesiyle ayna gibi başka bir yer vasıtasıyla bilmesi arasındaki temel farktır. Yüce Allah kendini elbette biliyordu. Ama bu bilme bir şeyin kendini kendisinde ve doğrudan bilmesi demekti. Alemin var olması aynada bilmek istemesinin sonucudur. Fususu'l Hikem, hakikatin farklı aynalardan tezahürüdür. Aynaya bakan kim ve ne olursa olsun aynanın özelliklerine göre yansır. Eğer ayna küçük ise bakan küçük görünür. Keza ayna çukur, büyük, uzun, geniş ise görünen de aynısıdır. Aynanın fonksiyonu kulun istidadının ölçüsüdür. Kul tecellide aynada kendimizi gördüğümüz gibi Hakk'ın varlığında kendi görüntüsünü gördüğünü bilir. Hak ise zatından kaynaklanan işlerini kullardan, alemden seyreder.
Bu anlatımlarda ayna sanki etken değil edilgen gibidir. Karşısına geçtiğimizde hareketsiz bir eşya gibi durur. Oysa tüm suretler aynaya göre ve ayna olursa ortaya çıkar. İlahi tecelli dediklerimiz aynaya yansıyan görüntülerdir. Alem aynası olmadan hak bilinmezdi. Hak aynası olmadan da insan kendini, yeteneğini bilemez, göremezdi. Her ne kadar aynalar görüneni yansıtsa da insanın nasıl göründüğü ile içinin ne olduğu arasında bir ilişki vardır. Gazali ayna örneğini şu şekilde verir. Hakikat semasına ulaşan arifler varlıkta tek olan haktan başkasını görmezler. Nazarlarında çokluk tamamıyla kalkmıştır. Hatta kendilerini bile unutmuşlardır. Bu yüzden o anda enel hak, kendimi tenzih ederim, şanım ne yücedir gibi şatahat söylemişlerdir. Erzurumlu İbrahim Hakkı Hallacı kınamamış. Söyleyen Nasır idi, Mansur ona tercüman oldu demiştir. Nasır yani Allah'tı söyleyen, Mansur ise tercümanı oldu. Gazali yaşanan bu durumu bir anda ayna ile karşılaşan insanın aynayı görmeyip gördüğü sureti ayna ile bitişik zannetmesine benzetir ve şarabın kadeh olması ile şarabın kadeh gibi olması farklıdır der. Ayna metaforu İbn Arabi'de Allah'ın alemle içkinliğini anlatır ama bir de aşkınlığı vardır. Yani Allah hem şah damarından daha yakın, içkindir, hem de alemlerden münezzeh, aşkındır. Panteizmde ise Tanrı'nın sadece içkinliği vardır. Panteizme göre etrafımızdaki her şey Tanrı'nın kendini dışa vurumudur. Tanrısal cevher, töz, doğayla özdeş kılınmıştır. Bir, bütün parçaların olduğu her şeydir ama parça bütün değildir. Alem, doğa Tanrı'nın sonsuz sıfatlarıdır. Ondan türer ve yok olurlar. Tanrı doğanın kendisidir ve her şey doğa tarafından önceden belirlenmiştir. Dolayısıyla özgür irade yoktur. Ayna ile anlatacak olursak, ayna ile yansıyan panteizmde, panteizmde bir ve aynıdır. Belirlenmiş olan evrende her şey en ince hesaplara göre ayarlanmıştır. Boşluk yoktur. Zaten Einstein, panteist görüşün öncüsü olan Spinoza'nın tanrısına inanıyordu ve özgür iradenin olmadığını savunan ünlü sözü ise Tanrı zar atmaz olmuştur. Bir de günümüzde özgür iradenin aslında bir yanılsama olduğu ve zihnin oluşan olaylara göre hikayeler söylediğiyle ilgili deneyler vardır. Libet ve Delgado deneyleri bu konuda en meşhur olanlarıdır. Hatta şöyle bir hikaye anlatılır.
Bir zamanlar bir mıknatıs vardı ve bu mıknatısın yanı başında çelik eğe talaşları yaşardı. Bir gün üç dört eğe talaşı mıknatısın ziyaretine gitmek için ani bir istek duydu ve bunun ne kadar güzel bir şey olacağı üzerine konuşmaya başladılar. Yakınlarındaki diğer eğe talaşları da onların konuşmalarına kulak misafiri oldular ve onlar da aynı arzunun çekiciliğine kapıldılar. Onlara başkaları katıldı ve sonunda bütün eğe talaşları bu konuyu tartışmaya başladılar. Başlangıçtaki belli belirsiz istek yavaş yavaş itkiye dönüşmüştü. Neden hemen gitmiyoruz dedi bir kısmı. Ama diğerleri ertesi güne dek beklemenin daha iyi olacağını düşünüyorlardı. Oysa zaten bilmedikleri bir zamandan beri görünüşte onlarla hiç ilgilenmeyen ve tamamen hareketsiz duran mıknatısa doğru iradelerinin dışında çekilip duruyorlardı. Ama bunlar, onlar bunun farkında olmadan komşularına gittikçe daha fazla yakınlaşarak tartışmalarını sürdürdüler. Konuştukça da gitme özlemleri büyüdü. Bazıları mıknatısı ziyaret etmenin ödevleri olduğunu ve aslında bunu çok daha önce yapmaları gerektiğini dile getirdi. Sonunda sabırsızlar ağır baştı, ağır bastı ve tüm grup beklemenin anlamı yok, bugün gideceğiz, şimdi gideceğiz, hemen gideceğiz diye bağırarak tek bir kararlı vücut halinde azametle yürümeye başladılar. Göz açıp kapayıncaya kadar her yandan mıknatısa yapıştılar. İşte o zaman mıknatıs gülümsedi. Çünkü çelik eğe talaşları ziyaretlerini kendi özgür iradeleriyle gerçekleştirdiklerinden hiç kuşku duymamışlardı. Oscar Wilde'ın bu hikayesindeki ana fikir Spinoza'nın şu sözüdür. Havaya atılan taş düşünebilseydi kendi isteğiyle düştüğünü sanırdı. Özgür irade bir yanılsama ve kader kaçınılmaz ise bize düşen yaptıklarımızda bizi etkileyen sebeplerin farkına varmaktır. Sebep ve sonuç arasındaki ilişki fark edilince birazcık özgürleşebiliriz. Yine de her an ayrı bir şende olan Cenab-ı Hakk'ın iradesini, ilmini idraksizlik en büyük idraktır. Hak bilgisinde ulaştığımız yer kesinlik taşımaz. Yaşadığımız dünya Tanrı bilgisinin yansıdığı bir aynadır. İlim sıfatı Hakk'ın aynasıdır. Biz de ona bakıp kendi hakkımızda ne yansımışsa onu alıyoruz ve Hakk'a döndürüyoruz. Men arefe nefsehu fegad arefe rabbehu'da olduğu gibi aynada kendimiz hakkında ne görüyorsak Rabbimizi o kadar biliyoruz. Gelelim konumuzun ikinci bölümüne. Nübüvvet, velayet ilişkisine. Peygamberler Hakk'ın özel kulları ve evliyalarıdır. Öncelikle velidirler. İbn Arabi'nin velayet konusunda görüşlerine önem verdiği Sufi, Hakim Tirmizi'dir. Bu yüzden öncelikle onun Hatmül Evliya kitabından Hatemün Nebi'nin ne demek olduğunu öğreneceğiz.
Velilik, velayet konusu insan, daha doğrusu, doğrusu ideal insan üzerine bina edilmiştir. Ve bu insanın özellikleri olmalıdır. En baş özellik kadim, ezeli bir tarafımızın olmasıdır. Var mıdır? Cüneyd-i Bağdadi, Elestü bi Rabbiküm sorusu bize sorulmuşsa vardır der. Din buradan başlar. Rabbimiz ile perdenin olmadığı yerdir. Öldükten sonra ahirette varlığımız devam ediyorsa doğmadan önce de vardık. Ona ruh denir. Soru ruhlarımıza soruldu. Duymuşuz, icabet etmişiz. O zaman yükümlü olan odur. Ruh bedene girince nefis, adetler, gelenek, görenek, genlerimiz vesaire onu saf dışı bıraktı. Ruh ile beden arasına perdeler girdi. Perdelerin kalkması için bunların zayıflatılması ve değersizleştirilmesi lazımdır. Ki ruh bedeni yönetebilsin. Çünkü asıl olan odur ve onda hak hakkında bilgi vardır. Tabula rasa değildir. Yani boş bir levha değil. Elest bezminde bela dediğimizi hatırlamıyoruz. Cüneyd-i Bağdadi'nin deyimiyle olmazdan hale önceki hale dönersek bela dediğimizi hatırlayacağız. Aynı zamanda Adem toprak ile çamur arasındayken ben nebiydim hadisi şerifi Peygamberimizin beden varlığından önceki varlığının Allah ile olduğunun ispatıdır. Ruh ezeli değildir. İnsanın ezeliliğine varlığının başlangıcı deriz. Ezel kavramı yalnızca Allah için kullanılır. Hallacı Mansur insanın kadimliğini Cüneyd-i Bağdadi'den farklı açıklamıştır ama aynı yola çıkmıştır. Alemi nasut ve lahut diye ikiye ayırarak insan nasut yani beşeri yönünü lahuta, ilahi yöne çevirmelidir der. İnsanın kıdeminin lahut aleminden olduğunu söyler. Çünkü kadimle kadim olan alaka kurar. İnsanın kadimliği Allah ile irtibat kurma fikrinden dolayı aranır. Veli Allah'ın dostudur. Hristiyanlıkta sadece Hazreti İsa kadimdir. Bu da ona tanrısallık verir. Allah'ın oğlu diyorlar. Muhyiddin Arabi kadimliği tüm insanlığa taşıyor. Hem Cüneyd-i Bağdadi'nin hem de Hallac'ın söylediklerinden fena kavramı doğar. Nasut elbisesinden çıkmak sırf ruh, akıl haline getirir insanı. İşte o zaman bela diyebiliriz. İlk baştaki evetimiz kuvve yani ruh halindeyken oldu. Velilik ise bu kuvvenin fiile dönüşmesidir. Başlanılan yere dönüşülmesi, dönülmesi dairenin tamam olmasıdır. Tamam olana mühür vurulur. Son baş, baş son olmuştur. Zaten başta sonun özellikleri vardır.
Bela diyebilmek için tasavvuftaki yöntem nefsi temizlemek, arındırmaktır. Tasfiye ve tezkiye. Nelerden arındıracağız? Makam, mevki, para, eşya sevgisinden. Hatta gelenek göreneklerden, adetlerden. Allah'ı bilmek, bulmak için girilen yolculuk zorludur. Önce nefsi tanıyacaksın, sonra Rabbi. Nefsi öldürdüm zannedersin, ölmez. Kontrol altına aldığını zannedersin, sadece gizlenir. Ve nefsin gizlinin gizlisi olan bir arzusu vardır, iktidar. Yani çıktığı bu seyri iktidar aracı yapmak ister ve ayağını kaydıran ilk adımı da atmış olur. Hakim Tirmizi, seyri suluğunu tamamlamamış kişilerin içinde yaşadığı güzellikleri bir başkasına anlatma arzusu doğarsa ya da birine bir şey öğretmek, hürmet görmek istemek, sürekli yardım etmek gibi davranışlar doğarsa onlardaki gizli bir iktidar arzusuna işaret eder der. Veya insanları hayra teşvik etmek de aynıdır. Yani seyri sulukla kişi azalarını ve azalarının bağlı bulunduğu nefsi haramlardan koruyunca bu defa sevaplı işlerden iktidar elde etmek ister. Nefis iyilikler yoluyla tatmin olur. Tasavvuf yapılan hayrın unutulmasına çok önem verir. Hatta hayır yaparak isminin duyulmasını istemek de seyir yolunda yarıdan dönmektir. Ya da yolda kendine bir konak yaptırmaktır. Böylece yolun başında tattığı güzellikleri zirve zannederek yolu terk etmek anlamına gelir. Seyr-i sulukta sonuna kadar gidilmesi gerekir, o da ölünceye kadar sürer. Hakim Tirmizi seyr-i suluğa girenleri sınıflara ayırır. Birincisi, biraz yol alıp Allah'a yaklaştım zannedenler. Ziyafet, eş, dost muhabbetleri, kadınlar, gençler ve cahillerin meydana getirdiği topluluklardan birinin önderi olurlar. Bu birinci grup. İkincisi, haramlardan kaçınıp taatlere, ibadetlere yönelmişlerdir. Başkalarının övmelerinden de mutlu olurlar ve onların muhabbetlerini yitirmekten korkarlar. Üçüncü kısım ise haramlardan kaçındığı gibi helallerden de zevk almayı bırakır. Ulaştım, oldum demek yoktur. Durulan her nokta iktidar içindir. Bu yüzden yola devam ederler. Zaten veli olduklarını da bilmezler. Peki her dinde, her fırkada velayet fikri, teorisi var mıdır? Bir buna bakalım. Ehli sünnet, peygamber hakka yürüse bile ona nazil olan Kur'an'ın bizlere nur olacağını savunur. Cenab-ı Hakk'ın maksadını Kur'an'ı okuyan ve üzerinde çalışan herkes anlayabilir der. Bu yüzden ehli sünnete göre tek kişi, tek bir kişi en iyi anlayan değildir. Yeter ki Kur'an hakkında usul, usul, tarih, metot bilinsin.
Şia ise insan merkezlidir. Peygamberimizden sonra peygamber gibi bir imam fikrinden söz etti. Velayet mertebesindeki imamlar peygamberden sonra gelen ve kesin bilgi sahibi olandır. Şia'ya göre her nebinin bir vasisi vardır. İsa peygamberinki Yahya, Musa'nınki Harun. Resulullah Hazreti Ali'ye hitaben senin bana olan konumun Harun'un Musa'ya olan konumu gibidir. Ancak benden sonra peygamber yoktur dediği hadisini kullanarak Ehli Beyt'e vasilik tesis etmiştir. Bir bakıma velayet peygamberlik makamına taşınmıştır. Ehli sünnet ise her müminin veli olduğunu söyler. Ama bunu iktidar vesilesi yapmaksızın meçhule bırakır. Veliler bilinmez. Hatta veliliği peygamberin sünnetinden ayrılmaması için onun uzantısı saydılar. Mutezile ise Hristiyanların Hazreti İsa'yı tecessüm etmiş yani bedenlenmiş Tanrı fikirlerinden dolayı ümmet içinde üstünlük, kamillik olacağına inanmaz. Çünkü bu işin sonu ruhbanlığa gider ve velilik adı altında sınıf oluşur kaygısı gütmüştür. Bir de veli, veli olduğunu bilmez. Herkes zan ile konuş, konuşur demiştir Hakim Tirmizi. Demek ki veli olduğunu iddia edenler değillerdir. Veli, seyr-i suluğunu tamamlamış, sarhoşluktan yani gafletten çıkmış kişidir. Gelelim hatem, hatim, hatmün nebi konusuna. Kur'an-ı Kerim'de Hatemün Nebi kelimesi Ahzab suresi kırkıncı ayette Muhammed sizin erkeklerinizden hiçbirinin babası değildir. Fakat Muhammed Allah'ın peygamberi ve Hatemen Nebiyyin, peygamberlerin sonuncusudur. Allah her şeyi bilmektedir şeklinde geçer. Hatem son demektir. Ama Hakim Tirmizi için mühür demektir. İbnül Arabi için de öyle. İbnül Arabi'ye göre bir şeye mühür vurulduğu zaman en güzel, en üstün seviyeye gelmiş demektir. Dairesel bir, dairesel bir varlık fikridir. Zaman peygamberimizle birlikte başladığı ana dönmüştür. Maksat gerçekleşmiştir. Din kemale ermiş, peygamberlik bitmiş ve zamanda ilk başa dönmüştür. Günümüzde sıkıntılar arttıkça kıyamet yaklaştı sözleri bunun için söylenir. Aslında yeryüzünde hakiki mümin kalmayınca hikaye bitecektir. Cenab-ı Peygamber'e rüyasında veyahut hayalinde nübüvvet, kerpiçten bina olunmuş bir duvar suretinde temsil olundu ki o duvarın ancak bir kerpici eksik kalmış idi. O kerpiç de peygamberimizdi. Nitekim hadis-i şerifte buyrulur.
Nebiler arasında benim örneğim bir duvar, bir duvar bina edip ve bir kerpiç hariç onu tamamlayan adamın örneği gibidir. İşte ben bu kerpiçim. Benden sonra ne nebi ne de Resul yoktur. Duvarın bir kerpiç ile tamam olması onun mühürlenişini gösterir. Cenab-ı Hakk'ın esmaları yani Allah ismi Peygamberimizde kemal olarak tecelli edince mühür vurulmuştur. Kıyametin anahtarı da çevrilmiştir. Ama kıyameti beklerken bu duvarın gölgesi mesabesinde olan velayet eklenmelidir. İbnül Arabi peygamberimizle varlığın gayesinin tamamlandığını söyler. Hatemle son değil kemale ermesidir anlatılmak istenen. Peygamberimiz binanın, hikayenin hepsidir. Cenab-ı Hakk'ın bilinmekliğini kemaliyle bilmiştir Peygamberimiz. Yoksa bu teoride gaye tebliğin ulaşması değildir. Tebliğ ikincildir. Nübüvvetin birincil meselesi Allah'ın perdesiz bilinmesidir. Bakara suresi iki yüz elli üçüncü ayette o peygamberlerin kimini kiminden üstün kıldık buyrulur. Hatem kelimesi peygamberimize verildiyse mühürdür. Dolayısıyla peygamberimiz zirvedir. Vahiyleri de öyledir. Kur'an-ı Kerim dinin kemalini anlatır. Hazreti Musa'ya Musa Rabbi şrahli, Rabbim göğsümü genişlet duasını yaptı. Peygamberimize ise Elem neşrah leke sadrak, biz senin göğsünü genişletmedik mi vahyi geldi. Hatemün Nebi varsa İbn Arabi'ye göre Hatmül Velaye'de vardır ve bu kendisidir. Muhittin Arabi Fütuhat'ta ve Fusus'ta Hatmül Velaye olduğunu anladığı rüyası şöyledir. Rüyamda Kabe'nin altın ve gümüş tuğlalarla bina edilmiş olduğunu gördüm. Bir tuğla gümüş, bir tuğla altın olacak şekilde örülmüştü. Rüknü Şami ile Rüknü Yemani arasında kalan duvarda biri altın, biri gümüş olan iki tuğlanın yerinin boş olduğunu gördüm. Baktım ki ben iki tuğlanın yerine uyuyorum. O arada ben bu iki tuğla oldum ve duvarı tamamladım. Artık Kabe'nin eksik bir tarafı kalmamıştı. Durmuş bakıyor ve durduğumu da biliyordum. Fakat o iki tuğla olduğumdan da kuşku duymuyordum. Uyandığı zaman rüyasını tevil edip Allah'a şükrettiğini ve Resulullah'ın hadisini hatırlayıp onun Rasullerin sonuncusu olduğu gibi kendisinin de bu mübeşşiratla yani müjdeyle kendi sınıfından olan velilerin sonuncusu olmayı umduğunu ifade etmiştir. Ayrıca rüyasını zamanın alimlerinden birine kendisinin gördüğünü söylemeden anlattığını ve bu alimin de aynen kendi tevilinde olduğu gibi tabir ettiğini söyler.
Hakim Tirmizi'ye göre nübüvvette ne varsa velayette de o vardır. Tabii ki Cebrail vahiy getirmez. İlham gelir velilere. Ama peygambere gelen vahye iman şart, velininkine değildir. Vahiy herkese göredir, objektif. Diğeri subjektiftir. Yani ehli sünnete göre ilham, rüya, keşif bilgi kaynağı olmaz. İlhamın mutlaka kitap ve sünnetten bir delili olmalıdır. Her inanç örnek bir insan modelinde çıkartır. Sufiler için velidir. Kamil insan yetkin insandır. Sınırı da nübüvvetin bir aşağısıdır. Peygamberin izinde gidendir. Kademinde, kalbinde olmak. Arkadan gelen öndekine bağlıdır. Ama her devirde sorulan sorularda ve ilimde artış olmuştur. İbn Arabi'nin bu konudaki açıklaması ise Peygamberimiz Cevami'ül Kelim idi ve sözlerinin birden fazla manası vardır. Kur'an-ı Kerim gibi olmuştu. Kur'an-ı Kerim gibi demiştir. Geçmişte kaziye-i müselleme olan, yani doğruluğu herkes tarafından kabul edilmiş olan Allah vardır hükmü modern dünyada kanıtlama gereği duyulan bir hale geldi. Bilgilerimizi Kur'an ve sünnet ışığında güncellememiz şarttır. Hatmün Nebi hakkında İbnül Arabi'nin dairesel varlık anlayışına göre söyleyebileceğimiz varlık başladığı yere dönünce sonlanır ve mühür vurulur. Mühür aynı zamanda koruyucudur. Diğer kutsal kitaplara mühür vurulmadığı için tahrif edilmiştir. Nübüvvet asıldır, velayet ise gölge. Asıl varsa gölge olur. Öyleyse Peygamberimiz asıl, bizler onun gölgesiyiz ya da gölge namzediyiz. Devam edecek.